Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Ee, dostlar, Allah kısmet ederse, nasip ederse e, üzüm pekmezi yapımına başladık dostlar. Üzüm pekmezi yapımına yavaş yavaş işte üzümleri çiğneyeceğimiz, biz burada şarapkana diyoruz tabii ki, yörelerde böyle değişiyor ismi.
Getir.
On, e, şarapkanayı temizledik. İşte çevrenin temizliğini yaptık böyle.
Geç, çekiyor bir şey olmaz da su. Ne o?
Yavaş yavaş da üzümlerimizi kesmeye başladık arkadaşlar.
Elimi Bunlar mı içiliyor? Evet.
Dostlar ilk etapta bizim e, birkaç çeşit üzümümüz var.
Elleme elini sokma kızım. Kız onun elleri şifalı.
E, ilk etapta e, erken eren, yani erken olgunlaşan Ereğli üzümü, yani biz burada eleğri e, deniyor burada bizim yörede.
Bizim de içirdi sana o elleri.
Bunları kestik. İlk, e, ilk etapta beyaz üzümümüzü kestik. Bunlar önce arkadaşlar çabuk olgunlaşıyor. En önce bu üzümler olgunlaşıyor. O yüzden erken, erken olgunlaştığı için bunları hemen kesip önce bunları çiğneyip pekmezini yapacağız. Daha sonra ikinci partide e, büyük siyah üzümler var. E, ne derler ona? Topkara mı derler? Onun bir ismi var, aklıma gelmedi.
Antalya'nın hakiki mor üzümü.
Ha, Antalya'nın mor üzümü işte. De onun bir ismi var.
Hakikisi.
Kızım kız.
Topkara dedikleri herhalde o.
He, aynen.
Kokulu. Elmalarımızı da göster.
Arkadaşlar üzümlerimizi üzümlerimizi kestik.
Elmalarımızı da göster.
Şimdi biz bir taraftan ablamlarla kesiyoruz.
Allah bereket versin. Çok elma aldım.
Ee, gelinimiz, kardeşimin eşi, ablam, yeğenim. Ee, onlar da temizliğini yapıyorlar böyle. Üzümlerin içinden böyle çürüğünü, çarığını e, ayıklıyorlar.
Şu kuruları, çürükleri.
Yani kurularının fazla bir şeyi olmuyor. E, aynen çürüğünün üzüme geçmemesi için, yani pekmezin içine tadı geçmemesi için çürüklerini ayıklıyoruz ama kurularının pek bir kuru olduğu için, suyu çıkmayacağı için onların pek bir zararı olmuyor.
Çürüleri.
Böyle ayıkladığımız üzümlerin de gel Yiğit. Şöyle arkadaşlar bakın, şarapkananın yukarı tarafına böyle yığıyoruz. Ee, bu yığdığımız üzümleri de e, en son yığmayı, kesmeyi bitirdiğimiz zaman ben bunun, bunun üzerine biraz e, odun külü serperek
Selim'cim babaannen çağırıyor.
e, iki gün böyle iyice olgunlaşması, suyunun çıkmasını bekleyeceğim. İki gün sonra çiğneyeceğim. Videomuzu da böyle part part atacağım arkadaşlar. Parça parça. Mesela bugün üzüm kestik. Ee, daha da kesmeye devam ediyoruz. Birazdan şimdi sizlere keserken de göstereceğim. Ee, böyle parça parça atacağım. Daha sonra da işte üzümü çiğnemesini, kaynatmasını atacağım kısmet olursa. Arkadaşlar bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İnşallah iyi bir video çıkar. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Uğur o video gibi.
Evet arkadaşlar, üzüm kesmeye devam ediyoruz. Bakın üzümlerin bazılarını arılar, kuşlar bu erkenden ee, tatlanan üzümleri ve güneşin çok gördüğü yerler böyle tatlandığı için, çok tatlı olduğu için arılar bunları yemiş.
Buna kova lazım.
Neredeyse kalmamış gibi. Gölgede olan, yani güneşin az gördüğü yerlerdeki üzümler biraz daha ekşi oluyor. Onları fazla yemiyorlar. Artık onların da hakkını ayırmış oluyoruz. Böylece bize kalana Allah bereket versin deyip yola devam ediyoruz şöyle. Bak gördün mü? Burcu abla. Yemişler. Buralar güneşin çok gördüğü yerleri arılar bayağı tüketmiş. Ayşe abla, şeye de çıkabilirsin ha.
Ha canım. Nereye?
Gülistan teyzenin o bahçeden dolanıp şu tarafa da gelebilirsin. Oraları da toplayabilirsin.
Bunları alayım da.
Hı.
Artık kalırsa oraya da gidelim. Donanım yerlerini alayım.
Bak.
Oy.
Maşallah.
Maşallah. Bizim ayıklamacılar da devam ediyor ayıklamaya.
Ko.
Onları da göster abla. Birazdan ayıklama işi bittikten sonra üzümlerin üstüne e, odun külü serpeceğiz. Meşe külü yani.
Şu meşekülü.
Şu teknenin adı ne?
Şarap kanı.
Söyledik ya onu.
Evet, manzara manzara.
Şarap kanayı söylemiştim, evet.
Üzüm teknesine burada şarap kana diyorlar.
Aynen.
Eskiden artık şaraptan mı esinlendiler? Neyden esinlendilerse. Kulağımız da devrilmiş.
İstersen falan tek Burcu abla. Tamam. Benim üzümlerimin bir, biri alması lazım. Gel. Gülsün abla. Şuraya gelsene. Tut kovayı. Ya da ver kovayı, ben buraya asayım.
Arkadaşlar.
Ama var ya buna çürükten çıktın ama.
Arkadaşlar kurt sürü...
Heh.
Yiğit Çağlar ne diyor? Arkadaşlar kurt sürüleriyle karşılaştık.
Arı, arı olabilir ama.
Sarı bacı. Alo.
Şeyin arasına girdim, sarmaşığın arasından alerji yaptı. O alerji bende de şey oldu işte.
Ayşe. Bak.
Ben şurayı...
Gülsene birazcık canım. Öyle niye tosardın öyle?
He? Yok şurayı toplayayım. Hep de yemiş vallahi. Şey kalmamış.
Arkadaşlar şunlar da elma ağacımız.
Ha elma komik oldu evet.
Elmalar.
Güzeldi elma ama.
Çok güzel elması vardı.
Şunu, şunu şey yapsana
Şimdi yok.
Kırmızı kırmızı.
Uğur. Şunu da al.
Elma şimdi yok. Bitmiş. Bitmiş.
Evet.
üç dakika olduysa tamam abla.
Arkadaşlar bak bunlar.
Ana, çıngılın biri düştü aşağı. Evet arkadaşlar, üzüm kesmemizi bitirdik. Bugünlük, yani akşam oldu, sabah yine devam edeceğiz. Bugünkü kestiğimiz üzümlerin üzerine odun külü atacağız arkadaşlar. Yani meşe külü. Alperen göster dayım, bak şöyle üzümlerimizi böyle e, şaraphananın bir kenarına yığdık böyle. Şimdi şu odun külünden üzerine serpiştireceğiz. Bu has meşe külü arkadaşlar. Buna başka bir kül karıştırmıyoruz. Bakın. Has e, meşe külü.
Elenmişti.
Dostlar, e, meşe külünü atmamızın sebebi de diğer ağaçların külünü içine karıştırmamamızın, karıştırmamamızın sebebi bu meşe külünü arkadaşlar e, reçinesiz ağaçlardan olduğu için e, diğer ağaçlardan, işte çam ağacı olsun, diğer reçineli ağaçların külleri olsun, onların külü pekmezde biraz belki tuhaf bir tat vereceği için, acımsı bir tat vereceği için e, meşe külünü tercih ediyoruz. Çünkü meşe külü reçinesiz ağaçlardan bir tanesi. Bu odun külünü de bunun üzerine serpiştirmemizin nedeni de üzümleri mesela iki gün bekleteceğiz. E, o iki gün içerisinde üzümleri daha e, sulu hale getirip daha olgunlaştıracaktır. Bir de ezdiğimiz zaman suyunun e, o tortundan ve bulanıklığından e, daha çabuk, daha e, net e, kurtulmasını sağlayacak. Pekmezimiz de daha berrak şekilde elde edeceğiz inşallah. Şöyle külümüzü serpelim.
Eskiden toprak atarlarmış. Bizim buralarda var mıydı?
Evet. Tercihen arkadaşlar bir de e, pekmez toprağı var. Toprak atılıyor ama ben e, ben toprakla hiç denemedim.
Bulanık yapıyor diyorlar toprağa.
Bir de toprağa bulanık diyorlar. O külle gerçekten daha güzel oluyor. Yani külden memnunum, odun külünden. Yani tercih meselesi. İsteyen toprak da atabilir, kül de atabilir ama kül benim gerçekten tercihlerimden bir tanesi.
Ben külü.
Arkadaşlar bakın şöyle üzerine serpiştireceğim. Aziz Allah ezanı Muhammed'i de okundu Allah. Saatte Allah herkesin emeğini zayi etmesin. Şöyle.
Dondur teyzem orayı, telif atmıyorlar. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar külü attıktan sonra üzerini kapatacağız. Ee, ezmeye geçtiğimiz zaman da inşallah sizlerle birlikte olacağız. Buraya kadar izlediyseniz bizleri takip etmeyi, kanalımızda kal- kalmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.